Fruit Pops deniyoruz.
Oğlum sus artık
Şunlara bak. Oha.
Şaka mı?
Hiç böyle beklemiyordum. Muz var, çilek, limon. Aşırı güzel. Ekip arkadaşlarımı da deneyeceğim. Önce Mert hoşuma deneteceğim. Mert, keşfetimi salmayan bu Fruit Pops'u benim için dener misin?
Olur.
Koray, benim için bu keşfetimi salmayan Fruit Pops'u dener misin?
Bunu mu layık gördün gerçekten?
Hüseyin, benim için keşfetimi salmayan Fruit Pops'u dener misin?
Ben böğürtlenle denemek istiyorum. Bir şey değil mi? Acayip iyi.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar ben beğendim.
Hünkar beğendi.
Bulursanız siz de deneyebilirsiniz. Dondurma olduğu için bunu size gönderemem. Ama abone olmayı unutma. Ayrıca Antalya'da olan takipçilerime denetebilirim. Antalya'da olanlar ulaşın, deneteyim size de.